Merhaba, bugün sizin için e, özel bir metne yakından bakacağız. Yüce Adalet Evi'nin on dokuz Mart iki bin yirmi beş tarihli bir kılavuz metni bu. Konumuz da Bahai öğretileri ışığında aile kavramı. Yani bu kavram günümüz toplumunda, sizin de içinde yaşadığınız toplumda nasıl bir yere sahip? Amacımız da bu metinden sizin için öne çıkan noktaları, böyle can alıcı yerleri konuşmak.
Evet, ilginç bir metin gerçekten. Aileyi sadece hani bireyin yetiştiği yer olarak görmüyor, çok daha temel bir rolde görüyor aslında. Toplumun, hatta bütün sosyal düzenin şey temel taşı gibi. Şöyle düşünün, aile içindeki ilişkiler, oradaki hava aslında dışarıyı, toplumu, hatta ulusu yansıtıyor bir bakıma. Hani Hazreti Abdülbaha'nın meşhur sözü var ya, aile bir ulusun minyatürüdür diye, tam da bunu ifade ediyor.
İşte bu çok iyi bir başlangıç noktası. Metin diyor ki, tarih boyunca aile yapıları hep değişmiş ve eski modeller, hani alıştığımız yapılar artık günümüzün ihtiyaçlarına, sizin de karşılaştığınız zorluklara tam cevap veremeyebilir. Yani aile deyince ne anladığımızı belki de biraz e, güncellememiz gerekiyor.
Tam olarak öyle. Metne göre insanlık kolektif olarak bir olgunluk çağına giriyor. Bu da yeni erdemler, yeni ahlaki standartlar demek. Sizin de belki geliştirmeniz gereken yeni beceriler anlamına geliyor. E aynı durum aile yaşamı için de geçerli tabii. Metin açıkça bir çağrı yapıyor aslında. Mevcut alışkanlıklarımızı öğretiler ışığında bir gözden geçirelim ve bu yeni döneme uygun, daha taze, daha canlı aile yaşamı örüntüleri oluşturalım diyor. Sizi de buna davet ediyor.
Peki bu önerilen yeni aile anlayışının e, kalbinde ne yatıyor? Metin özellikle evlilik kavramına çok güçlü bir vurgu yapıyor gibi geldi bana.
Kesinlikle. Bahai bakış açısında evlilik, yani sadece bir araya gelmek, çocuk yapmak değil, çok daha derin, ruhani bir bağ olarak tanımlanıyor. İdeal olan ne? Eşlerin birbirlerinin ruhani gelişimini desteklemesi. Adeta tek bir ruh gibi olmaları. Burada bence çarpıcı olan bir benzetme var. Evlilik, kişisel ve toplumsal refah için bir kale gibi görülüyor. Yani sevgi, eşitlik, sadakat, cinsel yakınlık, çocuk yetiştirme, tüm bu unsurları bir araya getiren, koruyan bir yapı.
Bu bütüncül bakış açısı metnin eleştirdiği, müsamahakar ve gerici dediği yaklaşımlardan nasıl ayrılıyor peki? Yani bu kale benzetmesi neye karşı bir kalkan görevi görüyor?
Şöyle bir ayrım yapıyor Metin. Müsamahakar dediği yaklaşımlar bu temel unsurları sevgi, cinsellik, çocuk yetiştirme gibi birbirinden ayırıp sanki ailenin temelini zayıflatma riski taşıyor diyor. Gerici yaklaşımlarsa tam tersi, belki bazı unsurları, örneğin geleneksel rolleri aşırı vurgulayarak veya anlamını çarpıtarak bir baskı aracına dönüştürebiliyor.
Bahai evliliğinin farkıysa kadın ve erkek eşitliğini tam merkeze koyması. Bu temel bir ilke. Hatta diyor ki bu eşitlik uygulandıkça sadece ilişki güçlenmiyor, çocuklar da yepyeni bir anlayışla yetişiyor. Bu ilginç bir nokta.
Aile içindeki ilişkilere, dinamiklere gelirsek, adalet ve karşılıklılık ilkeleri öne çıkıyor. Eşler için gerçek ortaklar deniyor. Bu ortaklık pratikte nasıl işliyor? Biraz açar mısınız?
Tabii bu gerçek ortaklık lafta kalmıyor. Şöyle ki, örneğin çocukların eğitimi gibi önemli kararlar alınacak diyelim. Burada dua edilmesi, ilgili Bahai metinlerinin birlikte incelenmesi ve özellikle meşveret, yani karşılıklı, samimi danışma yönteminin kullanılması tavsiye ediliyor. Metin şunu da kabul ediyor, evet, anne çocuğun ilk eğitimcisi, bu önemli ama baba da sorumluluğu tam olarak paylaşıyor. Roller katı değil, asıl amaç her iki eşin de kendi potansiyelini ruhani, zihinsel, mesleki tam olarak gerçekleştirebilmesi. Sizin için de bu denge önemli olabilir tabii.
Çocuk yetiştirme konusuna da değiniliyor sanırım. Ebeveynlere nasıl bir görev düşüyor?
Evet, evet. Ebeveynlerden çocuklarına oldukça geniş bir yelpazede rehberlik etmeleri bekleniyor. İşte Tanrı sevgisi aşılamak, dua etmeyi öğretmek, sabır, dürüstlük gibi ruhani nitelikleri geliştirmelerine yardımcı olmak, başkalarına hizmet etmenin değerini göstermek, zorluklar karşısında dayanıklı olmayı, öz disiplini öğretmek, bilime, sanata ilgi uyandırmak, liste böyle uzuyor. Bir de şu var, Eğitim Enstitüsü gibi Bahai toplumunun kurumları da ailelere bu çabalarında destek oluyor. Yalnız değiller yani.
Anlıyorum. Yani bu model sadece anne baba çocuk üçgeniyle sınırlı kalmıyor anladığım kadarıyla. Daha geniş bir çerçeve çiziliyor.
Kesinlikle. Metin, geniş aile ve toplumla iç içe geçmiş, birbirini destekleyen bir ağdan bahsediyor. İşte büyük anne, büyük babalar, teyzeler, amcalar, kuzenler ve tabii ki Bahai toplumundaki diğer dostlar, arkadaşlar. Hepsi bu destekleyici sosyal dokunun bir parçası olarak görülüyor. Yaşlılar bilgelikleriyle katkıda bulunuyor, gençler kendilerinden küçüklere rol model oluyor. Fikir şu, ailede geliştirilen o birlik ve sevgi duygusu dalga dalga topluma da yayılmalı.
Peki ailenin toplumla bu etkileşimi nasıl daha somutlaşıyor? Yani ailedeki ilkeler topluma nasıl yansıyor?
Şöyle düşünün, aile içinde uygulanan ilkeler var ya, işte eşitlik, insanlığın birliği, önyargısızlık, o bahsettiğimiz danışma kültürü, meşveret. Bunlar bireyleri zaten doğal olarak toplum içinde de olumlu bir değişim yaratmaya hazırlıyor.
Aile bir nevi toplumsal dönüşüm için bir laboratuvar gibi işliyor. Aynı zamanda metin aileyi günümüzün bazı zorlayıcı, yıpratıcı sorunlarına karşı, mesela sevgisizlik, manevi boşluk hissi, materyalizm, kutuplaştırıcı ideolojiler bir siper olarak da görüyor. Bu, sizin de belki çevrenizde gördüğünüz zorluklara karşı bir tür cevap niteliği taşıyor olabilir.
Metinde geçen Baha evi kavramı da ilginç geldi. Bu sadece içinde yaşanılan fiziksel bir ev mi demek?
Yok, çok daha fazlası aslında. Bahai evi fiziksel bir mekan olmanın ötesinde bir anlam taşıyor. Misafirperverliğin, ruhani sohbetlerin, zihinsel paylaşımların ve toplum hizmetinin buluştuğu dinamik bir merkez olarak düşünülüyor. Yani ailelerin evlerini başkalarına açmaları, yerel faaliyetlere ev sahipliği yapmaları, bu yolla kaynaşmayı sağlamaları ve böylece toplumdaki o ayrıştırıcı, bölen güçlere karşı yapıcı bir alternatif model sunmaları teşvik ediliyor.
Çok güzel. Yani özetlersek, bu metin size Bahai öğretilerinin aileye nasıl baktığına dair oldukça net bir çerçeve sunuyor. Aile, toplumun temeli ama durağan değil, sürekli gelişen bir yapı. Ruhani ilkelere, eşitliğe ve hizmete dayalı dinamik bir birliktelik.
Evet ve belki de en önemli vurgu şu. Bu aile modelinin hem bireyleri yani sizi hem de içinde yaşadığınız toplumu olumlu yönde dönüştürme potansiyeli taşıdığı söyleniyor. Aile içindeki uyum ve fedakarlık daha büyük hizmetlere kapı aralıyor. Ancak metin şunu da hassasiyetle belirtiyor. Bu hizmetler uğruna feda edilen şey ailenin kendisi olmamalı. O denge önemli.
Bu derinlemesine bakışı Hazreti Abdülbaha'dan aktarılan şu güzel sözlerle bitirelim o zaman. Belki sizin için de üzerine düşünülecek bir nokta olur. Benim evim barış evidir. Bu evin kapılarından giren herkes hoşnut bir kalple dışarı çıkmalıdır. Burası ışığın evidir. Buraya giren herkes aydınlanmalıdır.